Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. dört Haziran Çarşamba kepengi kaldırdık. Hemen neler var hızlıca bakalım. Dünden beri tartışılan bu görüntü beşinci dalgada gözaltına alınan C H P'lileri, belediye başkanlarını, belediye çalışanlarını sağlık kontrolüne götürüyorlar. Daha sonra adliyeye sevk edecekler. Tek sıra yanlarında polisler, bir teşhir, bir itibarsızlaştırma kasıtlı yapılmış. Orada görüntülerde var. Anadolu Ajansı'ndan da serbest var. Bekletiyorlar kameranın hazır olmasını. İşte sağlık kuruluşunun içerisine alacaklar. Bekletiyorlar. Böyle parça parça alıyorlar. Kadınla erkekli böyle bir e, bilerek yapılmış bir itibarsızlaştırma operasyonuydu. Dünden beri çok tepki var. Çoğuna geçmişteki hukuksuzlukları hatırlattı. Özellikle seksendeki e, ihtilalden sonraki görüntüler, K C K operasyonları ve bugün. Aradaki şeyi fark ediyorsunuz değil mi? iki bin dokuzdan iki bin yirmi beşe çıkmış. Bu Mahir Akkoyun'un yaptığı bir e, görsel. Birazdan geçeceğiz. Birçok insan bunu kullandı. Bazı şeyler eksik. Ya cemaate yapılan operasyonlarda böyle ben binlerce görüntü size çok rahatlıkla bulabilirim. Şöyle birkaç dakikada. Daha bu dün Gaziantep'te genç kızların, üniversite öğrencilerini toplayıp götürmüşlerdi. Daha dün diyeceğimiz bir görüntü. on beş Temmuz'dan sonra böyle binlerce görüntü var. Yazın ben birçok insanın tekrar e, yüzü vesairesi görünmesin, hassasiyet var diye e, yayınlamadım. Neler var? Yazın böyle birkaç FETÖ operasyonu yazın. Antalya, Manavgat yazın mesela neler çıkacak? Böyle kadınlar, ev hanımları, yaşlı bir sürü insanları böyle götürdüler. Ama herkes tarihini kendisinden başlatıyor. Çok ayıp. Şimdi bakın sizlerin milletvekili Meral Danış Beştaş. Hem de herhalde en makul insanlardan bir tanesi. Bakın ne diyor. kırk beş yıldır aynı fotoğraf, aynı görseli kullanmış. Bu cemaatten yapılan insanlara yapılan o da pas geçmiş. on iki Eylül postalı iki bin dokuz iki bin yirmi beş. Bu görüntüler kırk beş yıldır insan onuruna kastediyor. Hiçbir özne yok. Bunu kim yaptı? Yani beraber şu an görüştüğünüz M H P, A K P'nin bu görüntülerde hiç bir şeyi yok, rolü yok değil mi iki bin yirmi beşteki? Böyle gelin barış fotoğraf yansıtalım. O zaman A K P, M H P can suyu olmayın. Sizin üzerinizden rejimini ebedi nihai böyle e, daim kılmak istiyor. O zaman buna engel olun. Deyin ki ya bak bizle anlaşarak toplumun başka kesimlerini ezeceksiniz. Biz bu işte yokuz deyin o zaman. Değil mi? E, bu fotoğraf başka neyi gösteriyor? Demek ki kelepçeleri kim takmış? Takan devlet. iki bin, bin dokuz yüz seksende de o. Öncesi de var. yetmişler, elliler, altmışlar. Herkes böyle fotoğrafları çıkartabilir.
Kelepçeyi kim taktı belli işte. seksende kim taktıysa, iki bin dokuzda kim taktıysa, iki bin yirmi beşte de o taktı. O zaman kim hükmediyorsa onlar. Yani şucu bucu diye çok adres e, aramayın. Aynı muhatap var. Ama şimdi gelin işte hep birlikte demokrasi ve barışın fotoğrafını yansıtalım etrafa. Yansıtalım. A K P ve M H P ile mi yansıyacak bu fotoğraf? Başka bir mesaj. Bahadır Erdem İYİ Parti'den de biliyorsunuz. C H P'ye geçti. Hukuk profesörü. O adam hukuk profesörü. Bakın ne diyor. Bu ne rezillik, ne rezillik. Doğru. Çok rezil bir görüntü. Devam ediyor. Utanmazlar. FETÖ'cülere yaptıkları muameleleri yapıyorlar özellikle. Şu alçak ifadeye bakar mısınız? Yani onları yapabilirsiniz diyor. Yakında don atlet soyup yerlerde oturtmaya kalkacaklar. Daha sonra e, evirmiş çevirmiş kıvırmış ama aslında söylediği çok açık. Sonra söylediğinin hiçbir anlamı yok. Böyle de şerefsiz bir mesaj. Bu da hukuk profesörü. Yani inanın ya, ülkede gerçekten herkesin şirazesi kaymış, herkesin dengesi kaymış. Bir hukuk profesörünün attığı tweet'e bakın. Onları yapabilirsiniz ama bize yapamazsınız. Bu ne rezillik. Evet, gerçekten bu ne rezillik. Sonuç, operasyon tamamlandı. beş belediye başkanı tutuklandı. Artı Aykut Erdoğdu da tutuklandı. Eşine söylediği mesaj Cumhuriyet yıkıldı artık Kurtuluş Savaşı'ndayız diye. <laughs> Aykut Erdoğdu gelene kadar Cumhuriyet yıkılmamış. Aykut Erdoğdu tutuklanınca Cumhuriyet yıkılmış. beş belediye başkanı da tutuklandı. Kimler var? Büyükçekmece Gazi Osman Paşa. Ki Gazi Osman Paşa kritik, orada belediye e, el değiştirebilir. Çünkü mecliste çoğunlukları yok. Avcılar var. Seyhan ve Ceyhan belediye başkanı. Bu arada Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün herhalde Büyükçekmece ilçe olduğundan beri belediye başkanı neredeyse. yirmi, yirmi bir yılı geçmiş olması lazım. Adam bugün tutuklanıyor yolsuzluktan. Evet, çok büyük ihtimalle C H P'ye bu operasyonlar devam edecek. C H P'nin İstanbul'da belediye başkanı kalmadı bu arada. Çoğu hapiste. ÖzgürÖzel meclisteydi, genel kurulda. Özellikle kayyum iddialarına, C H P'ye gelecek kayyum iddialarına çok sert tepki gösterdi. Atatürk'ün partisine seçim olmadan gelecek adımın alnını karışlarız dedi. Biz buradayız dedi. Hadi hodri meydan dedi. Yine on yedi yirmi beş manşetlerini gösterdi. Daha sonra e, mecliste seçim vardı. Başkanlık seçim. Oy kullanmaya gitti. Kuliste birini gördü ve hemen bir selam vereyim dedi. DevletBahçeli, o da oy kullanmak için kuliste bekliyordu. Tokalaştılar. DevletBahçeli maşallah çok hareketlisiniz. Yakinen takip ediyorum dedi. O da teşekkür ederim. Sağ olun genel başkanım dedi. Yakında büyük polemikleri vardı biliyorsunuz. ÖzgürÖzel saldırıya uğradığında A K M'nin önünde bir siyasi kurumunun yöneticisi diye bahsetmişti Özgür Özel'den. ÖzgürÖzel de Bahçeli için düğmesine basıyorlar, sağa sola dönüyor, joystickle idare edilen kişi demişti. Bu böyle. Türkiye'de de siyaset bu. Kardeşim yani selam vermeden geç, ne olacak? Yok. Salon adamı ya, bu birbirine siyaseten söylüyorlar demişlerdi. Sizin birbirinize siyaseten söylediğiniz sözlerle insanlar birbirlerine giriyorlar.
Görüntü de bu. Meclis kürsüsünde bağırıp esip gürleyeceksin. Karşılaştığında maşallah sağ ol genel başkanım. Yani e, selam vermeden geç. Sana sorsunlar niye Bahçeli'ye selam vermediniz? Sağları uğradığımda işte nezaketsizliği falan değil mi? Yok. Hiçbirinde omurga yok. C H P e, dün oy kullanırken mecliste İmamoğlu'nun görsellerine yer verdi. Biliyorsunuz her yerden indiriyorlar. Siz kaldırdıkça biz size unutturmayacağız diyerek böyle de bir eylem yaptılar. C H P'de konuşulan kişilerden bir tanesi eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu. İsmail Küçükkaya'ya konuşmuş. Partimi ekranda görüyorsunuz. Cumhuriyeti Kuran Parti'yi adliye koridorlarında konuşmam diyor. Adliyede tartışmam. O nedenle ifadeye gitmedim de iddianamede varsınız. Siz olmadan avukat müşteki olarak yer almayacağına göre avukatını göndermiş. Yani söylediğiyle yaptığı birbirinden tezat. C H P yakında çok büyük ihtimalle karışacak. Eğer saray bu gelişmeleri takip ediyorsa bu fırsatı kaçırmayacağını e, görebiliriz. Ama işte çeşitli formüller düzenliyorlarmış. Kayyum olmaz da bir çağrı heyeti falan olurmuş. Ama o davadan bir şey çıkacağı muhakkak. Bugün İmam e, Özgür Özel'in Nefes gazetesine verdiği röportaj var. İşte ceza davasıyla hukuk davasını birbirinden ayırıyor. İşte MASAK raporunu görmüş. MASAK bir yanlış tespit edilmemiş. Kimseye maddi bir menfaat temin edildiği ispat edilemiyor falan. <laughs> Hala iddianame bahsediyor. Hala hukuktan bahsediyor ÖzgürÖzel. Enteresan. Öcalan falan demişken, ba-, e, Bahçeli demişken Öcalan'ı nedense direkt aklıma o geldi. P K K'nın Avrupa'daki yayın organlarında Öcalan'ın bir mektubu yayınlandı. İşte örgüte gönderdiği bir nevi motivasyon yol haritası denen perspektif çizen bir mektupta Bahçeli için diyor ki, İdamımı isteyen Bahçeli devlet adına konuştuğu bu süreç barış için ciddi bir başlangıçtır diyor. Yani daha önce de söylediğimiz gibi Bahçeli'nin işin içinde olmasını devletin işin içinde olması olarak okuyorlar ve o yüzden ciddiye aldıkları görülüyor. Uzun bir mektup, e, sosyal medyada var, internette var, bakarsınız. İşte, e, Kürtlere hala donanımsız, halk dağıtılmış, şaşkın, elli yıldır anlatıyorum ama anlamıyorsunuz gibi ifadeler de var. İnfaz paketi dün sabaha karşı meclise geçti. Küçük değişiklikler oldu. Ee, infazı ilgilendirmeyen paketteki bazı maddeler e, kaldırıldı. Onlar oylamaya girmedi. Ama infazla alakalı küçük yıl değişiklikleri var. Ama olduğu gibi kabul edildi. Covid düzenlemesi yer almadı. Numan tekrar e, meclis başkanı seçildi. Bu dönemin en omurgasız, en iki yüz insanlarından biri. O yüzden öyle Numan Kurtulmuş falan bilmiyorum. Numan e, sonra da saraya çıktı. Ayrıca dün Hüdapar ve D S P Genel Başkanları da saraya çıkmıştı. Resmi enflasyon açıklandı. Son yirmi bir ayın en düşük enflasyonu otuz beş nokta kırk bir TÜİK rakamlarına göre. Bu ay maaşlara zam düzenleneceği için özellikle düşük gösterildiğine yönelik eleştiriler de var. Diğer bağımsız kuruluş E N E K'a göre de enflasyon yıllık yüzde yetmiş bir nokta yirmi üç. Karar sizin. Marketten alışveriş yapan, hayatı yaşayan sizsiniz. Hangisinin daha gerçekçi olduğunu siz çok daha iyi biliyorsunuz. Dün Trabzon'u sel aldı. Sahil yolunda e, bu gördüğünüz görüntüler, şehri de sel bastı. Bir kişi kayıp.
Bazı Trabzon'daki kişilerle de görüştüm. Sosyal medyada da o kadar çok yağmur yağmadı. Yani sel olması ciddi bir altyapı sorununu işaret ediyor dedi insanlar. Bu arada Trabzon Belediye Başkanı Amsterdam'daymış. Hemşirelerinin bir etkinliğine katılmış. Orada da horon teperken görüntüleri vardı. Neyi hatırlattı size? İşte İmamoğlu tatildeyken ya da yurt dışındayken benzer sel afetleri İstanbul'da olduğunda çok dalga geçmişlerdi. Şimdi başlarına gelmiş. Gazeteci meslektaşımız Gökhan Özbek hayatını kaybetti. Üzücü bir haber. kırk bir yaşındaydı. Anjiyo sırasında meydana gelen bir beyin kanaması sonucu hayatını kaybettiği bildirildi. Kendisine de Allah rahmet eylesin diyoruz ve bugünü tamamlıyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.